Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Nitroxin modunu tanıtacağız. E, yanında kardeşim var.
Sen Çayın demek.
Tamam, ben de
Şöyle olmuyor, gözükmüyor ama neyse.
Sesimizi duyuyor.
Şu nitroksin cüzdanı arkadaşlar. Nitroksin zaten bilirsiniz.
Ben bura,
Bir dakika arkadaşlar.
Görmüyorum
Heh. Arkadaşlar bunu içiyoruz, hemen içeyim gireyim ben. Bakın Herobrine aldım. <laughs> Bu lazer, nitroksin lazer.
Bulaşık su.
Lazer stop, yani lazer durduruyor. Bu lazer hasar veriyor. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Heh. Şimdi nitroksin lazer bu. Şöyle göstermek için size
Ben senin gireyim mi? Orası kocaman. Ev yaparız, olur mu?
bir e, şu demir tamam belki bu demir golemi koyduk, bir, iki, üç. Hola.
Sen kafayı dalga mı geçiyorsun?
Bunlara evde yemek abur cubur al. Ben bunlardan
Bir dakika arkadaşlar gene. Heh. Arkadaşlar bu siyah nitrox antiyon.
Şuradan
Hayır, eşya şuradakileri götürüyor.
Evet, onları siliyor arkadaşlar.
Sıkma şeylerini sildi.
Gözümüze gitti.
Tek de sildi.
Gözümüze gitti. Bakın normal stil döndük gene.
Pit.
Pit değil. Bunu gene içerisinde arkadaşlar bir şey arkadaşlar bir şey olmaz.
Ay koyacağım. Size komik şey ses yap.
Arkadaşlar. Gene şimdi arkadaşlar. Elimiz, elimizdeki tutuyoruz bir tane nitrox.
Sen mi yazdın dedim. Hayır, seni ben yazdım. Gözümün
Evet arkadaşlar, abone abone olmayı unutmayın çünkü her gün herkes osuruyor.
Abi de yazmadı.
Bir keresinde altına
Hayır. Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar bir keresinde de altına işemişti. Bu abone olmayı komik şey. Hmm, abim yalan atıyor. Siz ona inanmayın bana.
Bakın bunu içiyoruz.
Hey bana oluyor ama bok gibi.
Bakın gözlerimizin yanları birazcık şey oluyor. Olmuyor yani birazcık.
Birazdan da ben annem telefonunda yolda videosu çekeceğim, bana abone olun.
Bu modu şey yapmıştır. Emre kardeşim yapmıştır.
Minecraft yerine yolda dalga.
Nobre'nin oradaki ben yazmadım.
Bir dakika arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar geldim.
İthamları oldu topluluk karşısında toplantıda. Tam tersi orada ben müdahale ettiğim için
Ay bu geri gitti.
Gel lan buraya.
Kolu bacağı da kırdı.
e, orada ben konuşamadım çünkü.
Arkadaşlar bazen ses gidiyor. Ben de benim telefonum bozuk olabilir.
İstanbul'da
Benim telefonum babamın telefonu bozuk olabilir.
organize ediyor. Saat e,
Esen, arkadaşlar Esen ben telefonu niye verdim biliyor musun? Telefon. Telefon.
Arkadaşlar gittiğimizde sesimiz de kayboluyor. O sesi gidiyor Nitrox'un. Bakın gitti.
Doldur şimdi onu.
Senin de sıkışmasın.
Ve bir şundan kaybettik.
Ha?
Orada gerekiyor bir
Normal yaptığımız arkadaşlar. Bir daha yaptığımızda
Gelsen.
arkadaşlar
Orada diyor ki kimsenin bir şey yazamaz. İki cümle ayıp olur. Sen beni ayıp etme.
videomuz bu kadardı.
Onun yerine ikizim. Şöyle burada olamadım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bunu kabul ettim.
Abone olup like atmayı unutmayın kanalımıza.
O yüzden duygusal ama şu an e, onların en
Abone olup like atmayanları yoksa böyle nitroksin lazer sıkarım ha.
Arkadaşlar ben bir tane şey ben söyleniyorum.
Haberin olsun. Bay bay.
Arkadaşlar ben bir tane videolu